Kutül Amare Zaferi, 29 Nisan 1916 tarihinde Osmanlı ordusunun Irak'ın Kut bölgesinde İngilizlere karşı kazandığı büyük bir zaferidir. Birinci Dünya Savaşı'nın önemli muharebelerinden olmasına rağmen tarih kitaplarında pek yer almayan bu savaş, o dönemde hasta adam olarak tabir edilen Osmanlı'nın ordusunun dönemin egemen gücü İngilizlere tarihlerindeki en utanç verici yenilgiyi yaşattığı bir savaştır. Kutül Amare'de İngiliz ordusu 13 general, 481 subay ve 13.300 er ile birlikte Osmanlı kuvvetlerine teslim olmuştur. Osmanlı ordusunun 1. Dünya Savaşı'nda çarpıştığı cephelerden biri İngilizlere karşı oluşturulan Irak cephesidir. Osmanlı dönemi kaynaklarında Şattülarap olarak adlandırılan bu bölge, Fırat ve Dicle nehirlerini içine alır ve Basra Körfezi'ne kadar uzanır. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte İngiltere, Orta Doğu'daki petrol bölgelerini ele geçirmek ve sömürgesi Hindistan'ın güvenliğini sağlayabilmek amacıyla Irak Harekatı'nı başlatır. 6 Kasım 1914 tarihinde Basra Körfezi'nden Şattülarap ağzındaki Fav mevkiine kadar asker çıkararak saldırıya geçmişler, ilerleyen aylarda bu saldırılarını kuzeye doğru genişletmişlerdir. İngilizler kısa zaman içinde zayıf Osmanlı birliklerini yenerek Bağdat'ı ele geçireceğini tahmin ediyordu. Çanakkale yenilgisiyle itibar kaybeden İngiltere, bölgenin kalbi Bağdat'ı ele geçirmek suretiyle elde edeceği askeri zaferin bu itibar kaybını hafifleteceğini düşünüyordu. İngilizler 3 Haziran 1915'te Kutül Amare'yi, Temmuz ayı sonlarına doğru da Nasıriye'yi işgal etmişlerdir. 23 Kasım 1915'te ileri harekata geçen Halil Paşa komutasındaki Türk birlikleri, General Townshend komutasındaki İngiliz ordusunu geri püskürterek İngilizleri Kutül Amare'de çember içerisine almayı başarmışlardır. Kuşatma gittikçe uzamış, İngilizlerin yiyecekleri tükenmiş, hastalık ve açlıktan her gün ortalama 20 kişi ölmeye başlamıştı. Bir yandan da Osmanlı birliklerini geçemeyen İngiliz yardım kuvvetleri karadan ulaştıramadıkları yiyecekleri nehirden gemiyle ulaştırmayı denediler. Ancak Osmanlı birliklerinin top atışı sonucu gemi karaya oturdu. Bu kez hava yoluyla yardım ulaştırmaya çalışan İngiliz uçakları Türk birliklerinin sınırlı sayıda uçağı tarafından düşürüldü. Kutül Amare'yi bir kale gibi savunan General Townshend, kuşatmanın 5. ayında 29 Nisan 1916 tarihinde dayanamayarak teslim olmak zorunda kaldı. Türkler, Kutül Amare'de İngilizlerden başta tümen komutanı General Townshend olmak üzere toplam 13 general, 481 subay ve 13.300 eri esir aldı. Tarihe Kutül Amare Zaferi olarak geçen savaş boyunca İngilizler 30.000 kayıp verirken Osmanlı kuvvetleri ise sadece 10.000 kayıp vermiştir. Kutül Amare Zaferi, 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunun zor şartlar ve imkansızlıklar içerisinde Çanakkale'den sonra kazandığı ve bir İngiliz tümeninin bütün personeliyle birlikte esir alındığı eşsiz bir zaferdir.